Vardı, Kıymet yengem vardı, hep geliyorlardı.
Buraya. Kalabalık mıydı?
Hepsi öldüler. Kalabalık. Cemile, Cemile, Bilamıcan Cemile öldü gencecik.
Genç. Babaannem genç mi öldü? Babaannemi sen gördün mü?
Ben 2 aylık gelirken babaannem öldü.
He.
Babaannem öldü, Hayri gitti askere.
He.
Ya. Öldükten sonra baba gitti askere.
Annesi öldükten sonra.
Ben dedemle durdum 18 sene.
18 sene.
Yanında durdum.
Evet.
18 sene.
Ya.
Baktım.
Ya.
Baban askere gitti.
Bebek var mıydı?
Hı?
Bebek çocuk var mıydı çocuk?
Çocuk mu?
Ha.
Hazbiye vardı.
İlk kız.
İlk kızım. Öldü sonra.
Öldü.
Hayri gitti askere.
Evet.
Şey gitti oraya. Öldü.
Hı.
Hazbiye taktı.
Ha, Cemal abimden büyüğü. Cemal abimden büyük.
Cemal büyük.
Aa, Azbiye büyük.
Ha, Cemal'den büyük kız.
Ha.
Hazbiye. Gelin taktım. İki tane kaynana baktım.
Ben Necmiye analık.
Necmiye senin analık.
Babam öyle derdi. Babaannen dedi Azbiye abla ve babaanne analık.
Ne zaman evlendi bu şey, benim haberim yok. Ne zaman gitti de baktım, karı geldi Necmiye. Evladı dedi annesini, o sebeple geldi ve evlendim diyor.
Nereliymiş?
Necmiye adı. Senin adı Necmiye.
Turgutlu'danmış.
Analın adı Necmiye.
Ben şimdi analıkım.
Yani analık taktım adını.
Hı.
Ben şey yaptım.
İyi yap.
Hazbiye gelen Haydi'nin annesi.
He.
Özbez.
Babaanne.
Ali gelen taktım.
Dedemin ismi.
Dedenin adı. Kalabalık tuttum be. Vardı Bilal amcam vardı, Zekeriya vardı, Kıymet vardı. Çok kalabalıktı.
Dedemin kardeşlerine söylüyor.
Leşber, inek vardı, köpekler ekmek, güvenli iş çoktu.
Leşber.
Petmez. Reçel yapıyordum, petmezler dolduruyordum.
3 hafta petmez kaynatıyordum.
Yemiş, yemiş reçeli yapıyordum.
Tam 3 hafta.
Her şey. Dedene baktım, 15 sene, 18, 18 sene dedene baktım. Yaşadı.
Ya.
Baba gitti asker, deden oldu.
Ya.
Baban askerliği yaptı ya. Ben şey, deden ben yanında durdu 18 sene. Yaşadı.
18 yıl mı bakmış dedi. Dedesi.
İlk kızı doğum yapmış.
18 sene.
Hı?
Babam askere gitmiş.
Hmm.
Giderken hamileymiş.
Bak dedeni baktım 18 sene aldı dedi bir sene 18 sene. Bu evladım dedi. Benim gibi kovaladı. Ben de senin gelinim. Hadi siktir. Bu evladım dedi. İşte benim sayımdan aldılar o tarla.
Doğru ama. Halam hep söylüyordu.
Ben de yapaydım. Ev, sattı evi. Tarlayı sattı, ben ağladım.
Evet.
Dedim babam, amcamı görmeye, babamı görmeye amcam. Amcam sağ diye, Ahmet amca.
Ahmet amcam sağdı.
Asya yengem vardı. Vardı. Bir sürü kalabalık da. Sonra benim sayımda gene parayı verdi babam. Gene tarlalar durdu.
Ya.
Aldılar onu yüzümden.
Onlar kızdırmışlar dedemi.
Hı?
Meryem yengemle Kadir yengem kızdırmışlar.
Dur, bak bir şey söyleyeyim. Benim gözümde Meryem gibi kovaladı. Hadi bu evladım.
He.
Ben de mal işe bakmadım. Benim sayımdan aldılar tarla.
Ya.
Ben de yapaydım böyle satar. Evi de satar tarlayı.
Satar.
Ha, benim sayımdan aldı.
Bayağı anlattı yine.
Çok değil mi?
Evet.
Ama bak helal oldu böyle.
Çok şükür, çok şükür.